Konya'da 6 yıl önce yanlış adrese girilip 54 yaşındaki Necla ve 55 yaşındaki Metin Büyükşen çiftinin öldürülmesiyle ilgili davada azmettirici olduğu iddiasıyla tutuklanan 29 yaşındaki Esra Taş ve 48 yaşındaki sevgilisi Abdullah Başdemir ile cinayeti işlediği öne sürülen Ertuğrul Çelik'e yerel mahkeme tarafından verilen ikişer kez müebbet hapis cezasının Konya Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi tarafından onanmasının ardından dosyanın gönderildiği Yargıtay 1. Ceza Dairesi de nihai kararı vererek cezaları onadı. Olay 3 Eylül 2018'de saat 22 sıralarında İsmail Mahallesi'ndeki tek katlı evde meydana gelmişti. Kar maskeli kişi kapısı açık olan Büyükşen çiftine ait eve girdi ve emekli memur Metin Büyükşen ile eşi Necla Büyükşen'e ateş etmişti. Çiftin evdeki kızları 24 yaşındaki Büşra Büyükşen de saldırganın dipçik darbesiyle baygınlık geçirmişti. Ölü gibi davranan ve daha sonra yatak odasının penceresinden atlayıp yoldan geçen komşularının aracına binen Büşra Büyükşen jandarmaya gidip olayı anlatmıştı. Eve gelen jandarma ekipleri Necla ve Metin Büyükşen çiftinin cansız bedenlerini bulmuştu. Olayın ardından başlatılan soruşturmada ilk etapta Büyükşen çiftinin oğlu Uğur ve gelini Betül Büyükşen arasında daha önce yaşanan mehir tartışması nedeniyle öldürülmüş olabileceği üzerinde durulmuştu. Uğur Büyükşen, eşi Betül Büyükşen ile Betül Büyükşen'in ailesi ve yakınlarından gözaltına alınanlar olmuştu. Daha sonra şüpheliler serbest bırakılmıştı. Soruşturma kapsamında Büyükşen çiftinin yanlışlıkla öldürülmüş olabileceği ihtimali üzerinde de durulmuştu. Soruşturmayı derinleştiren ekipler çiftin komşularının evli olan oğulları Hüseyin K. ile Esra Taş'ın bir süre ilişki yaşadığını ve ayrıldığını belirlemişti. Esra Taş'ın da ayrılma nedenleri olarak Hüseyin K'nın anne ve babasını sorumlu tuttuğu tespit edilmişti. Esra Taş'ın Hüseyin K'nın annesi MK ve babası MK'yı öldürtmeye karar verip Abdullah Başdemir'i azmettirdiği belirlenmişti.
13 Temmuz 2021'de düzenlenen operasyonda Esra Taş, sevgilisi Abdullah Başdemir ve bu çiftin aynı mahallede temasa geçtiği Zekeriya Okşen ile kuzeni Mustafa Okşen'in de aralarında olduğu 25 kişi gözaltına alınmıştı. Şüpheliler Abdullah Başdemir, Esra Taş, Zekeriya Okşen ve Mustafa Okşen çıkarıldıkları mahkemece tutuklanmıştı. Diğerleri de serbest bırakılmıştı. Tutuklulardan Mustafa Okşen 17 Ağustos 2021'de cezaevinde geçirdiği rahatsızlık nedeniyle yaşamını yitirmişti. Kasten öldürmeye yardım etme suçundan tutuklu olan Zekeriya Okşen tutukluluk süresine itiraz etti ve 7 Şubat'ta tahliye edilmişti. Olayın azmettiricisi olduğu ileri sürülen Abdullah Başdemir'in o dönem çiftliğinde çobanlık yapan ve daha sonra Konya'dan ayrılarak Ankara'ya giden Afgan uyruklu Abdülhamit Uzbek kiralık katil olduğu iddiasıyla tutuklanmıştı. Soruşturma sürerken Uzbek 22 Ekim 2021'de adli kontrol şartıyla tahliye edilmişti. Yine soruşturma kapsamında gözaltına alınan ve Çumra'da Selçuk Üniversitesi'ne ait tesiste güvenlik görevlisi olan Ertuğrul Çelik çıkarıldığı mahkemece 22 Nisan 2022'de tutuklanmıştı. 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 5 Mayıs 2023 tarihinde görülen davada cinayeti işlediği öne sürülen Ertuğrul Çelik ile azmettirdiği iddia edilen Esra Taş ve sevgilisi Abdullah Başdemir'i Büyükşen çiftinin öldürülmesi nedeniyle ikişer kez müebbet hapis, konut dokunulmazlığını ihlal etmek suçlarından da 4'er yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ertuğrul Çelik ayrıca saldırı sırasında Büşra Büyükşen'i yaraladığı için de 9 ay hapis cezası daha aldı. Yardım ettiği öne sürülen tutuksuz sanık Zekeriya Okşen ise delil yetersizliğinden beraat etti. Peki olayla ilgili neler yaşanmıştı? 3 Eylül 2018 tarihinde Büyükşen ailesinin evine giren kar maskeli katil Metin ve Necla Büyükşen çiftini tüfekle vurarak öldürürken evde bulunan çiftin kızları Büşra Büyükşen'i de yaralamıştı. Anne ve babasının katilini bulmak isteyen Doktor Osman Büyükşen olayın tek görgü tanığı kız kardeşi Büşra Büyükşen ile Müge Anlı programına gelmişlerdi.
Kardeşi Büşra Büyükşen'in gerçekleri sakladığından şüphelenen abi Osman Büyükşen bazı anlar programda sinir krizleri geçirmişti. İfadeleri arasında zaman zaman tutarsızlıklar olduğunu kabul eden Büşra Büyükşen, yaşadıklarının hangisinin gerçek olduğunu artık anlamadığını belirtmişti. Cinayetin tek görgü tanığı olan genç kız hayatta kaldığı için kimsenin kendisine inanmadığını da iddia etmişti. Çoğu kişi korkunç gecede evden sağ çıkmayı başaran Büşra'yı sorumlu tutarken Büyükşen çiftinin diğer oğlu Uğur Büyükşen de şüpheliler arasındaydı. Olayın ardından başlatılan soruşturmada ilk etapta Büyükşen çiftinin oğlu Uğur ve gelini Betül Büyükşen arasında da daha önce yaşanan mehir tartışması nedeniyle öldürülmüş olabileceği üzerinde de durulmuştu. Uğur Büyükşen, eşi Betül Büyükşen ile Betül Büyükşen'in ailesi ve yakınlarından da gözaltına alınanlar olmuş ve daha sonra serbest bırakılmıştı. Cinayette bir sürü ismin adı geçerken gerçek çok başka çıktı. Gerçekler yıllar sonra ortaya çıkmış ve cinayetlerin azmettiricisi olarak yakalanan Esra Taş, sevgilisi Abdullah Başdemir ile cinayetleri işlediği ileri sürülen Ertuğrul Çelik tutuklanmıştı. Büyükşen çiftinin komşularının evli oğullarının sevgilisi Esra Taş'ın yanlışlıkla çifti öldürdüğü ortaya çıkmıştı. Esra Taş, sevgilisi Abdullah Başdemir ile ayrılıklarının nedenini Abdullah'ın anne ve babasına bağladığı ve bu durumu Ertuğrul Çelik'i cinayeti işlemeye teşvik etmek için kullandığını itiraf etmişti. Necla ve Metin Büyükşen'in ölümüne ilişkin dava 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye devam etmişti. Cinayeti işlediği öne sürülen Ertuğrul Çelik ve azmettirdiği iddia edilen Esra Taş ile sevgilisi Abdullah Başdemir cinayet suçlamasıyla ikişer kez müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Cinayeti işleyen Ertuğrul Çelik saldırı esnasında çiftin kızı Büşra Büyükşen'i yaraladığı için de 9 ay daha hapis cezası aldı. Tutuklananlar arasında bulunan diğer sanık Zekeriya Okşen delil yetersizliğinden beraat etmişti. Konya Bölge Adliye Mahkemesi'nde de kararı onamasının ardından itirazlar üzerine dosya Yargıtay'a taşınmıştı. Dosyayı inceleyen Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı verilen kararın yerinde ve hukuka uygun olduğunu belirtip sanıklara verilen kararı onadı.